Kayıt alacağım şimdi.
Brahma. <laughs>
Hayır.
Yine seni mi kovalıyor?
Evet. E, kovalamayı kesmen gerekiyor dostum.
Dead Slinger'mış.
Cidden yok. Aldı beni.
Bana geldi. Aynen kardeşim, şu an tuttun. <laughs> Angus seni ya. Camdan atladıktan sonra havada vurdu beni.
<clears throat>
Çok iyi yaşıyorsun kardeşim.
Eyvallah. Ee,
Ne hareket yapıyorsun oğlum?
Aa buradaymış. Ne habersin dostum? Hadi bakayım yürü.
<laughs> Salak neye, nereye ateş etti biliyor musun?
Evet evet gördüm. Saçma saçma bir yere.
Önündeki kancayı ateş etti amına koyayım.
Saçma bir yere ateş etti gördüm.
Oğlum bunun hala totemi var.
O o zaman şeyi perkü. Kırdıkça ceza veriyor ya.
Öyle bir perk yok lan.
Var oğlum.
Sanatçının var. Kıracak. Gidip tekrardan tamir etmesi gerekiyor. Onu biliyorum ama diğerini bilmiyorum.
Ya da full Efsun totem perk almış ne bileyim ama. <clears throat>
Bilmiyorum. Belki dediğin gibi üç tane varsa eğer.
Anasını satayım. Flash aldım sözde save atarım diye. Hep beni kovaladı yavşak ya. Bu arada ben o totemi kıramadım he. Ben söylemeyi unuttum şimdi. Kurtaramıyor adam da şu an ya. Ha Doğukan seni kurtarıyorum çok.
Ebenin amı.
<clears throat> Bir can yapıyor, biri koşuyor bana doğru ama. <clears throat>
Koşan arkadaş benim zaten de.
Tam benim arkamda bir tane. Evet bana geliyor şimdi.
Saldı beni.
Adam gördü. Yok. Tekrar sana geliyor, dikkat et. Oha daha yeni can bitti lan. Geç kaldık oğlum biz.
Hem kör hem sersem. Üf. Nasıl bir komboydu öyle ya?
Allah.
Paletin hemen öne bombayı attım. Paleti de kafasına vurdum. Hem sersemledi hem kör oldu. <laughs> Acayip iyiydi. Vurma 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 vurma. Dodge.
Ee hala mı Mesut Perk'ü var amık?
Ne bileyim. Hacı beni saldı galiba. Bu da sıfırlanmış.
Yok ebesinin nikahı yani. O kaka ebesinin nikahı yani. Mor yedim öldüm hadi bakayım. Goodbye motherfucker.
Oğlum adamı alamayacağım lan.
Oh!
Hoş.
O ne oğlum, nasıl bir top mor bu? Kaldırdı kafama sıktı bir tane.
Kaç amına.
Adam iyi ya, fena değil.
Evet, Doğukan da saklanıyor.
<laughs>
<clears throat>
Tan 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 tan. Az kardeşim onu ben de bir kapak bulayım. Kapak şeyi atmamışlar. Aga be.
Gizli buzlanma.
<laughs> Şu an mouse'u çevirdiğim yönleri mi görüyorsun?
Oo, evet.
Şöyle dursam çok dikkat çeker miyim? Çeker bence. Daha böyle kenarda durması lazım aslında.
Ama oğlum çok oynama ha. İyi öyle.
Ama zaten sesimden alıyor. Şeyi.
Çok yakına girmesi lazım ama o kadar değil.
Evet.
Fark etmez.
Oğlum şansa da bana yakın geziyor. Çıkalım artık. Hadi kapak göreyim seni.
<clears throat> Öldün ki.
Ah be!
<laughs>
Kardeşim öleceksek de şerefimize ölürüz. Kardeşim bak beni kovalıyor adam ya.
Adam seni gördü.
Allah Allah ne boş çıktı bu adam da. Başka oyuncu yok sanki.
Çıkınca.
Kardeşim ho hop. Salağa bak hele sen. Kırmayacak mısın?
Yemek atıyor.
Deathslinger abim benim. Şuradan bir kardan adama giriş yapsam nasıl olur? Köre değil mi onu şimdi yine?
Evet.
<laughs> Ha biliyor biraz. <laughs>
Biraz mı? Adam oyunu bitirdi ama ağzımıza sıçtı bütün oyun boyunca. <laughs>
Eee. Kum torbası kullanır mı? Yok kullanmıyor.
O arada kullanma.
<laughs>
Hop bir mori.
Bana da bir mori atamaz ki, ben hiç ölmedim. <laughs>
Get down, bitch.
Dikkat etmeyiz de. <laughs> Bismillah demedik ama daha. Bir sal bizi be oğlum. Bir de bugünlerde bana çok fazla Gideon et fabrikası geliyor ha. Bu arada Nemesis. Zombileri var.
Bak. Oğlum üst katta hiç can yok mu arası? Heh buldum.
Var var.
Oğlum bu Dwight'ın Celal çok iyiymiş lan. Çok komik gözüküyor. <laughs>
Hmm. Ben de şu an biri düştü ya, kancaları görebiliyorum hepsini.
Hmm.
Kıran var bir tane.
Koşma be oğlum.
Adamı alacak mısınız siz yoksa ben gideyim mi? Okey, aldınız.
Bir aldı. O demek gelmeye karar verdin sonunda. Nereye kayboldun lan? Neyi bekliyorsun? Ha ha ha. Çabuk. Neyse iyi kurtardık gene. <clears throat> Bir nebze.
Üst katta başka zan yok bu arada, gelmeyin. Aa varmış lan. Şimdi gördüm. Tabi biri oturmuş buna.
Hadi burada bir mind game yer mi? Atlayacaksın mı? Dodge. <laughs> Dodge değil aslında da neyse. Ölmeyeyim diye zombiye şey attım. Dead Hard attım. Helalsin be oğlum.
He. Kardeşim ya bu işi yapıyoruz ya.
Ama zombi şeyi aktif etmedi ha.
Vuramadı.
Dead Hard'ı bana kanamaya sokmadı. Tamam. Hala beni mi takip ediyor?
Hadi bakayım ya, bu oyun böyle oynanır kardeş.
<laughs> Pro plays.
Kardeşim ya bu şey işini yapıyoruz ya. Bok yiyoruz galiba ya. <laughs> Hadi bak.
Loop. <laughs>
Evet, top işi doğru. Bitiremedim. Gel gel buradayım gel.
Oğlum.
Gerizekalı nereye? Nereye gidiyorsun? Ne arıyorsun kardeş?
Oğlum az önce birini gördüm ben burada.
Evet sağda o sağda. Gel gel.
Ha.
Adamı kovalıyor. Ne oluyor?
üç level oldu galiba. Ya da iki olabilir.
üç üç. Ya şunu aşağı atlayalım. Şu aşağıda bir cam var.
Ee, bir tık önüne çıkmış olabilir miyiz? Bakayım.
İnşallah öyle değildir.
Ha, bitti gitti.
Gene gelir ama. Şimdi bir gen bulalım artık ya. Çok koştuk.
Evet, biz iki gen yaptık.
Ben hiç yapmadım. Şurada bir yerde olması lazım.
Şurada bir evet. Heh, burada. Geldi.
Kapı arkasında.
Nerede?
Kapı arkasında.
Üst katta, üst kat.
Üst katta değil.
Ha,
Kapı arkasında ışığını gördüm ben.
ben gördüm, okey.
Şimdi yukarı çıkıyor.
Üst kata çıktı, üst kata çıktı.
Aynen.
Aa, okey.
Let's go.
Oh shit. Neyse, o ikinci atılışı. Flash var değil mi sende?
Var. Pek kullanamadım ama yapacak bir şey yok. Şeyi var ya oğlum bunun. Ee, ne? Kırbacı var ya, o yüzden kullanamıyorsun. Ya palet devirdikten sonra suratını tutamıyorsun yani.
Ha. Yes. Bize mi geliyorsun acaba?
Galiba.
Yep. Yo. Üst kata çıkmış oğlum. Ben adamı almaya gidiyorum.
Aç gel.
Ya aptal mısın?
Oh yes.
O ne lan öyle? Niye öyle oldu?
Şey mi, totem mi kırdı?
Hayır. Şey, hasar yediği için.
Hmm.
Kancadan kurtulduğu an hemen hasar yedi, o yüzden öyle oldu. Ay geldi adam. Salak gerizekalı size.
Tamam, burayı açtık.
Oğlum hıyar mısınız lan siz ha? Gel gel bana gel gel.
Kır şunu. Yes sir. Şunu bir aşı olalım artık ya. Çok sinirim bozmaya başladı bu iş. Koş. Oho, burası da yapılmamış. Ya bir zombi git. Açıl. Hop. Ver bana abi. Aşı yap. Ya bak aptal zombi de geliyor.
Ha, paletteymiş.
Gel seni bir dodge'layayım. Hop. Dodge skill mechanics. Uza. Burada ne var abi? Diğer iki arkadaş ne yapıyor acaba?
Göremiyorum şu anda. Ben kendimi heal'layacağım. Aşılayacağım daha doğrusu. Yanında bir eleman yok mu acaba? Heh. DOĞUKAN.
Şimdi pek iyi olmadı. Bildirim gitti ama neyse, hadi bakalım. Deneyeceğiz.
Bizim jen bırakmamız lazım. Ya öyle yapmamız lazım.
O ta o tarafta jam var işte. <laughs>
Gel aşağıda yapalım oğlum o zaman.
Uh. Uh. <laughs> Oğlum bu can sıfırlanmış ya.
<laughs> Gene geliyor bir yerden. Ya üstümüzde?
Arkada kaçacak yerde yok ki. Burada var mı? Yok.
Yok. Kapıyı kırması lazım ki ancak açalım. Zombisi aşağı düştü.
Zombi nasıl aşağı indi? <laughs>
Oğlum zom-, zo-, zombi çok yukarıdan düşünce yere böyle bok gibi yapışıyor.
Selamünaleyküm diye aşağı indi.
O çok komik.
<chuckles> Evet.
<laughs> Sen onu görmemişsindir. Bir yükleyeceğim videoda var galiba bir tane öyle.
Yok görmedim.
Nemesis'le. Yani yüklemedim daha da. Böyle hani şeyler var ya. Yukarıdan aşağıya direkt inişler var.
He.
<laughs> Zombi böyle bir iniyor, tamam mı? Bok gibi yere yapışıyor. Lap diye yüzüstü böyle.
<chuckles>
Çok iyi amına koyayım. <laughs> Let's go.
Şimdi gel hemen bir tane daha.
Kapı açık kardeşim. Nereye kayboldun dakikada lan?
Gel sa su su gel oradayım bak.
Ha gördüm.
Yani bir tane daha oturalım bitirelim. Aha. Ha şurada karşıda gördüm.
Kasa olabilir orada.
Otur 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 otur. Şu arkadaki zombiler canlanıyor böyle bir saldırı düşünsene.
<laughs>
Şey.
Ben bu oyunda bir kere şeyi gördüm oğlum. Ee, neydi lan onun adı? Jump scare. İlkokulda böyle geziyorum üst katta. Dolaptan böyle ölü düştü önüme. Lap diye.
Evet o oluyor aynen. Bir de işte var.
Harbi biz çalıştık bu ele ha.
Ya zaten beşlerin beşine de benim katkım var yani. beşlerin yarısının neredeyse ben yaptım diyebilirim.
Geliyor.
Dedik dedik sıkıntı yok. Üst kattan düşecek. Aha kapı açıldı. Üst katta hala.
Sanırım bu tarafta.
Lan düştü. Aha düşmedi lan helal olsun.
Flash'ım var ama büyük ihtimal flash save atamam. Dur bakalım.
Ha beni kovalıyor beni kovalıyor. İyisin iyisin iyisin. Gerizekalı vuramadı. Sana geldi.
Bana geldi. Ebenin amı.
Versene flash'ı versene flash'ı.
Nasıl vereyim oğlum, beni kovalıyor şu an.
Ya bu arkamda.
İşte burası açık.
Nerede? Okey gördüm seni.
Ah be, neredeyse kör olmuştu.
Vursam ne olacak kardeşim?
Hadi bakayım. <laughs>
Easy.